Ne olduğunu anlatacak mısın?
Senin anlatmanı bekliyorum aslında. Yıllardır yalanlar söyleyerek beni nasıl kandırdığını anlatarak başlayabilirsin mesela.
Savaş.
Necati,
Kardeşim.
bana kardeşim deme.
Yeter ama saçmalıyorsunuz. Ne demek bana kardeşim deme?
O kadar emindi ki senin oğlu olduğuna DNA testi yaptırmış yıllar önce. Aziz bahsetti. Sen Ömer'in oğlu falan değilsin.
İmkansız.
Ömer'in hatırası hep bu evde yaşayacak. Sen istesen de istemesen de.
Sedef sen ne diyorsun Allah aşkına?
Necati.
Ne oldu Necati'ye?
Necati Ömer'in oğlu.
Ne?
Seninle evlendiğimde hamileydim. Ömer'in oğluna hamileydim.
Böyle bir şey imkansız. Mümkün değil.
Otur Türel. Otur.
Bak ben Ömer Tokgöz'ün oğluyum. Tamam mı? Sen de benim kardeşimsin. Sana oyun oynamışlar. Anlasana artık. Benden intikam almak için yapıyorlar. Hem sen nasıl inanırsın böyle bir şeye?
Tabii benim de ilk aklıma gelen bu oldu. Ama sonrasında senin ailene kıyamayışını düşününce adam haklı olabilir dedim.
Kıyamasam bu hale gelirler miydi?
Öldüremedin ama.
Çünkü ben katil değilim.
Sen benim babamın katilisin.
Savaş. Yapma kardeşim.
Kardeşim yok. Bak, sen de bütün diğer türeller gibi neyi hak ediyorsun biliyor musun? Güzel bir ölümü. Ve bunu ben yapacağım. Bütün türelleri de, seni de bu dünyadan temizleyeceğim.
Kardeşimsin.
Diyelim.
Hemen gidin buradan.
Ne diyor bu Suat?
Söylediği her şey doğru. Size bir can borcum vardı, ödedim. Şimdi hemen gidin.
Eyvallah.